Anladın mı artık? Şimdi anladın mı?
Önce görev. Nerede Ramiz?
Ne görevi? Kenan söyledi burada olduğunu. Kenan içirdi sana ilacı.
Nerede Ramiz?
Delirdin mi sen? Kenan boşalttırdı bu odayı. Hepsi seni öldüreyim diye.
Anladım.
İhanet etti sana. Senin düşmanın o.
Önce görev. Nerede Ramiz?
Bitti. Bitti. Aldattılar seni, bitti.
Nerede Ramiz? Hayır! Nerede? Hayır! Ramiz nerede? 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 Ramiz nerede? Ramiz Karaeski. Dede, görevi bitiremedim. Beni affet. Dede, babamı vurdular. Onu koruyamadım ben. Dedemin kalbini söktüler. Anlayamadım dede. Görevi bitiremedim ben dede. Kenan Birkan. Benim ailem o çocuğu. Vuramadım onu ben. Dede. Beni affet dede. Yapma! Dede beni affet. Beni affet dede.
Yapma! Yapma!
Bilerek yaptın. Vurmayacaktın, bilerek yaptın.
Ezel.
Niye? Niye yaptın lan? Niye yaptın lan? Niye yaptın? Niye yaptın?
Görev. Tamam.
Ezel? Ezel?
Eyşan.
Sen haklısın. Eğer ona inanıyorsan gerçek ne olursa olsun tamam de. Şimdi hastanede dayısının yanında. İstersen yanına git. Barış'a seninle başlayalım.
Sana inanmayı seçiyorum. Katil olamazsın sen. Kaybettiğimiz her şeyin acısını çıkaralım. Çünkü seni çok seviyorum Ömer.
Bir gün beni yanına çağırdı. O zamanlar çok güvenirdi bana. İkinci adamıydım ben onun. Baştan başlıyoruz dedi bana.
5 adam kalsın, gerisini tasfiye et.
Emrin olur.
Bana birini bul. Bizden olmasın. Kirlenmemiş olsun. Temiz biri olsun.
Dayı bir plan yapmıştı. Dışarıdan biri lazımdı o plan için. O anlattı, ben de ona getirdim. Getirdim dayı. Kerim diye bir arkadaş. Dayı birkaç kitap koydu önüne.
Oku bunları. Hadi.
Bir kavgaya karıştı, eridi gitti. Olur bizim alemde. Sonra başka birini buldum ona. Muzaffer mi, Murat mı öyle biriydi sonra. Başka yere nakledildi. Bir daha da haber almadık. Sonra duydum ki çıkmış, aile kurmuş. Saf bir çocuk. Tam senin istediğin gibi dayı. Masumum diyor.
Burada hepimiz masumuz yani.
Kandırmışlar bunu.
Hepimizi kandırdılar.
Niye, niye diye sorup duruyor. Hapisten değil de zaten ölmüş bu adam dayı. Tam senin istediğin gibi.
İntikam. İntikam istiyor mu?
İstiyor dayı. Her şeyden çok intikam istiyor. Ama daha bilmiyor.
Pırıltı. Pırıltı var mı gözlerinde?
E kendin bak o zaman dayı. Ama acele et. Bu Dursun. Biletini kesmeye niyetli.
Ha. Çocuk bizim çocuk olursa bindirmeyiz o treneye.
Ömer, gel gel. Çok çalıştın. Hadi sana izin. Avluya çık biraz hava al Ömer.
Tamamdır. Ömer ha?
Ne bakıyorsun lan? Yamuk mu var?
Yok.
Nereye gidiyorsun lan sen? Selam veriyor, selamımızı almıyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Yok, duymadım.
Küfür mü etti lan bu? Kader günüm bugün. Konuştum konuştum. Yoksa...
Vur dedim. Söylemeyeceğim. Anladın mı? Vur şimdi.
Bunu mu aradın ha?
Kafayı mı yedin moruk? Ne yapıyorsun? Ramiz Karaeski o.
Almayacaksın mı ha? Vaz mı geçtin?
Ramiz Bey, ayağının tozuyla bela mı arıyorsun? Burası sağmacılar değil. Burada benim borum öter. Alın şunu!
Çocuk burada kalacak.
Ramiz Bey, revire götüreceğiz, iyi edelim diye.
Ben onu iyi ederim.
Seninle işim bitmedi.
Gel yeğenim.
Bazı günler her şey yerli yerine oturur. Suçlar, kabahatler affedilir. Yabancılara kocaman bir kucak açılır. Yaptım dersin kendine. Sonunda geçtim karşıya.
Ezel abi bak. Uçağın nasıl ama?
Boyamışsın, çok güzel olmuş. Sen mi yaptın?
Çoğunu ben yaptım. Ama sonra yapamadım. Annem de yapamadı. Babam bu sabah yaptı.
Aferin sana.
Can, hadi onunla biraz arka bahçede oynasan. Ezel abinle ben birazdan geliriz.
Tamam.
Sen mi yaptın?
Yaptım, aldım. Aynı şey.
Günaydın.
Ya canım, hoş geldin.
Bir misafirimiz var.
Mert, hayrola? Meliha teyze?
Bazı günler bir kabustan uyanır gibi açarsın gözünü. Bir köprünün ortasındasın.
Ne iyi ettin de geldin?
Can nerede?
Arka bahçede oynuyor.
Siz buyurun.
Gel geç, otur şöyle. Yüzün solmuş. Bahar bir bardak su gelir misin bize?
Bırak.
Meliha teyze, ben Cengiz. Geç.
Bırak. Sen de dur burada.
Ezel. Meliha teyze Mert'in annesi.
Ha. Memnun oldum.
Ömer.
Gel teyzeciğim. Gel teyzeciğim. Seni sınayacaklar Ezel. Sana soracaklar.
Ömer sensin değil mi oğlum?
Sana kim olduğunu soracaklar. Söyle. Sen kimsin Ezel? Ben senin oğlun değilim teyze. Karıştırdım. Ezel'im ben. Duydum başını sağ olsun. Ama o değilim. Başını sağ olsun.
Teyze yavaş. Yavaş düşeceksin.
Bırak! Bırak!
Leyla teyze.
Bırak!
Anne, anne benim.
Bırak!
Anneciğim benim. Benim anneciğim.
Götür beni buradan.
Tamam anne.
Götür beni buradan.
Elini.
Bir saldırı görmedi. İkiz kuledir bunlar. New York'un güneyindedirler. Manhattan'ın güneyindedirler. Dünyanın en büyük kulelerinden iki tanesidir. Ve bir uçakla 80. katına giriliyor. Şimdi birazdan o kulede çalışan bir Türk canlı yayın konuğumuz olacak ve olayı anlatacak size.
Getirdim dayı. Televizyon seyrediyor.
O kulenin bütün iç yapısını anlatacak. Sevgili seyirciler, Amerika'da kaos ve paniğe yol açan ilk saldırı işte bu kulede, ikiz kulede gerçekleşti.
Şu işe bak yeğenim. Kıyamet gününe denk geldi.
Daha öncesinden
Nedir bugün?
11 Eylül dayı.
11 Eylül 2001.
önce 7 tane uçağın kaçırıldığı haberi geldi.
Hatırla bugünü yeğenim.
Ve arkasından kaçırılan uçaklar bizzat önce New York'taki Dünya Ticaret Merkezi'ne girdiler.
Ne dünya aynı kalacak bugünden sonra, ne de sen. Gel otur.
İntihar saldırısı şeklinde kuleler yok oldu.
Meydancı, tazele çayları.
Sevgili seyirciler, ilk saldırı yerel saatle saat 8.55'te oldu. Yerel saat, yani bizim saatimizde 16.55. 7 saat vardır Amerika ile aramızda.
Kaderimiz niye avucumuzun içinde yazılıdır bilir misin? Gerektiğinde gizleyebilelim diye. Niye bilir misin? Çünkü güç gizden gelir. Gerçek niyetini kimse bilmeyecek. Kaderin sırrındır. Kaderini kimseyle paylaşmayacaksın. Kimseyle paylaşmayacaksın. Oku bunu.
Şanslı adamsın vesselam. Dayılı herkesi talebesi yapmaz. Oku onu.